Ve sıra geldi ikinci baraj sorumuza.
Evet.
Hazır mısın?
Oldukça hazırım. Hatta daha rahatım.
elli bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem dizelerinin yer aldığı Attila İlhan'a ait şiirin adı nedir? A. Lavinia. B. Yerçekimli Karanfil. C. Ben sana mecburum. D. Göğe bakma durağı.
Normalde Attila İlhan'a karşı büyük bir hayranlığım var fakat şu an heyecandan dolayı dizelerden e, hangi şiir olduğunu hatırlayamıyorum. Niye böyle oldu hiçbir fikrim yok. Yarı yarıya joker hakkımı kullanayım.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. C. Ben sana mecburum. D. Göğe bakma durağı.
D. Göğe bakma durağı son kararım.
İsimlerden mi çıkarmaya çalıştın?
Evet. Umarım doğru çıkarmışımdır.
Köşe başında deliksiz dinlensem durak gibi, sana kullanılmamış bir gök getirsem oralardan.
Umarım doğru çıkarmışımdır. İnanamıyorum ya.
Evet, Attila İlhan'ın Ben Sana Mecburum şiiri olacaktı. Göğe Bakma Durağı Turgut Uyar'ın şiiri.
Doğrudur. Doğru.
Sağlık olsun Elif.
Teşekkür ederim.
Ne paylaşmak istersin ayrılmadan önce?
Ee, aslında arkadaşlarım elenirsen ve erkenden elenirsen lütfen bize selam gönderme dediler. Onlara
Erkenden elenmedin, ikinci baraj sorusuyla elendin.
evet, e,
Arkadaşlarının söylediği yani üçüncü soruda, ikinci soruda elenirsen gibidir.
evet. Yani yüksek ihtimal öyledir fakat ben onlara e, selam söylemek istiyorum.
Bu sefer de sen söyleme bence.
<laughs>
<laughs> Öyle dedilerse sen söyleme.
Ya, yine de söylemek istiyorum aslında.
Peki söyle. <laughs>
Ee, buradan e, annem Sevinç Özkan, kardeşim Uğur Özkan, biricik yeğenim Kıvanç Gürsoy, ablam Sedef Gürsoy ve eniştem Emre Gürsoy'a selam söylemek istiyorum. İş arkadaşlarımdan Büşra, Emre, Kader, Noha, Cemil abim ve Cihan abime selam söylemek istiyorum. Ee, en yakın arkadaşım Nida, Kamil, Sefa ve Barış'a da ayrıyetten selamlarımı ileterek buradan tüm Türkiye'ye diye devam etmek isterdim fakat <laughs> özellikle babamın arkamda olduğunu bilmek bana çok büyük bir güç veriyor. Her şeye rağmen bana inandığı için çok teşekkür ediyorum. Babacığım özür dilerim. Ama umarım daha güzel yerlere, daha büyük başarılara adımlar atarız. Bu bir son değil.
Mustafa Bey'in keyfi gayet yerinde.
Ama teşekkür ederim. Bunu bilmem iyi oldu.
Tabii canım, Mustafa Bey'in keyfi gayet yerinde.
<laughs>
Var mı başka selam?
Ee, sanırım kalmadı.
Bir düşün ilkokul arkadaşlarını falan.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Peki Elif, ben teşekkür ederim. Tebrik ediyorum. beş bin lirayla uğurluyorum seni. Böyle alayım lütfen.
Teşekkürler.
Tebrik ederim. Başarılar dilerim.
Teşekkürler. Sağ olun.